Fatih Güler, Akkoyunlu köyünde çiftçilik yapmaktayım. Baba mesleğimiz. Yıllardır çocukluktan beri bu işi yapıyoruz. Silaj mısır, tırtık ali, iki ürün. Bazı yıllar çift ürün silaj ekiyoruz. Kışın arazilerimiz boş kalmasın diye yem bitkisi olarak bunu tercih ediyoruz. Hayvanlarımıza yarayışlı. Tarladan verim alabilmek için gübreleme yapmak lazım. Gübrelemede her yıl yapıyorduk. Geçmiş yıllarda bu verimi alamıyorduk. Bu yıl ARF'nin biyo gübresini kullandık. Güzel oldu. Boyu yerinde. Ne kadar boy olursa o kadar kilo olur. İyi gübreleme yaparsan kardeşlemesi güzel olur. Şu an arazilerimize birinci mahsul olarak silaj mısır ekeceğiz. Yine gübrelerimizi aldık. Geçen yıl mısırda kullandık. Bu sene tırtıkali de kullandık. Memnunuz gübrelerinden. Benim gibi çiftçilik yapan arkadaşlara tavsiye ederim. Belli zaten. Mahsul kendi söylüyor. Bizim söylememize gerek yok. Mahsul kendi söylüyor.